Bu videoda obezite ve metabolik cerrahi ile ilgili merak edilenleri cevaplandıracağım. Biz obeziteyi diyabet, hipertansiyon, hiperkolesterolemi, özellikle bayanlarda polikistik over sendromu gibi birçok hastalığı beraberinde taşıyan bir sendrom olarak sınıflandırırız. Obezitenin en sık yol açtığı hastalıklar diyabet hastalığı, kolesterol problemleri ve hipertansiyon gibi kronik hastalıklardır. Bunların yanında eklem romatizmaları, böbrek ve karaciğer rahatsızlıkları da obeziteye eşlik eden hastalıklardır. Obezite cerrahisi yöntemleri aslında biri birbirinden üstündür demek doğru olmaz. Cerrahın tecrübesine göre yoğunlukla, fazlalıkla yaptığı ameliyat hangisi ise aslında onda daha tecrübelidir. Örneğin yıllık yaklaşık 100 mide küçültme ameliyatı yapan bir klinikte tüp mide ameliyatı güvenliyken yılda 100'ün üzerinde yapan, bypass cerrahisi yapan klinikler vardır. Yani bu tamamen cerrahın tecrübesiyle alakalı bir durumdur. Ameliyatın güvenliği de tabii ki cerrahın tecrübesine bağlıdır. Mide küçültme ameliyatları veya diğer metabolik cerrahi operasyonlarına baktığımızda büyük oranda neredeyse tamamı laparoskopik yöntem dediğimiz kapalı yöntemle yapılır. Bu ameliyatların özelliği hastanın karnının açılmayıp karnına 4 veya 5 delikten girilerek bu işlemin gerçekleştirilmesidir. Bu laparoskopik operasyonların özelliği ameliyat sonrası konforun yüksek olmasıdır. Herhangi bir kesi olmadığı için hasta genellikle ameliyatın 3. 4. saati artık yürümeye başlar. Ağrıları dindikten sonra da yavaş yavaş beslenmeye başlayabilir. O yüzden iyileşme süreci hızlıdır diyebiliriz. Mide küçültme ameliyatını sadece kiloya bakarak değerlendirmek doğru olmaz. Beden kitle indeksi denilen bir hesaplama yöntemi vardır. Bu yöntemde hastanın kilogramının boyunun karesine bölünmesiyle elde edilen bir değerdir. Beden kitle indeksi 40'ın üzerinde çıkan hastalar ameliyata adaydır. Bir de beden kitle indeksi 35 ile 40 arası olan diyabet, hipertansiyon gibi ek hastalığı olan hastalarda bariyatrik cerrahi operasyonlara adaydır. Mide küçültme ameliyatlarından sonra genellikle hastalar ilk bir yıl çok iyi kilo verir. Bunda tabii kilo vermenin getirdiği motivasyonda büyük katkısı vardır. Ama birinci yılda artık ideal kilosuna ulaşan hastalar belirli diyet kurallarını ihlal ederse, diyet kurallarına uymazsa, özellikle kalori içeren, karbonhidrat içeriği yüksek gıdalarla beslenmeye başlarsa, ki bunu genellikle ikinci, üçüncü yıldan sonra görüyoruz, midede tabii ki bir miktar genişleme olabilir. Yaklaşık %3-4 hastada da midede ileri derecede bir genişleme ve geri kilo alımı söz konusu olabilir.
Mide küçültme ameliyatları ortalama 1 saat süren operasyonlardır. Tabii ki ameliyat öncesi hazırlık, hastanın uyanması vesaire bu sürenin dışındadır. Ameliyat süresine sadece baktığımızda ortalama 1 saattir diyebiliriz. Mide küçültme ameliyatları beden kitle indeksi 40'ın üzerinde olan hastalara, ek olarak da beden kitle indeksi 35 ve üzeri olup obezitenin getirdiği bir yandaş hastalık mevcudiyeti olan hastalara yapılır. Bu hastalıklar genellikle diyabet, hipertansiyon, kolesterol problemleri, bayanlarda polikistik over, bazı hastalarda uyku apnesi, astım ve diğer akciğer hastalıkları sınıflandırılabilir. Obezite ameliyatından sonra her şey yolunda gitmişse hasta yaklaşık birinci haftasından itibaren günlük aktivitelerine, günlük alışverişlerine, buna araç sürme de dahildir, başlayabilir ve rahatlıkla yapabilir. Tabii ki obezite ameliyatlarından sonra ilk bir ay bireyin kendini yormadan sadece yürüyüş vesaire öneriyoruz. Birinci aydan sonra ise fitness, yüzme, vücut geliştirme gibi biraz daha ağır, kas kütlesini artırıcı sporlar yapmasını biz de öneriyoruz ve destekliyoruz. Obezite ameliyatlarından sonra hastalar özellikle 3. 6. ay dolaylarında ciddi bir kilo kaybı yaşadığı için ve vücutlarında bir yenilenme olduğu için saç dökülmesi problemlerini yaşarlar. Bizim için önemli olan bunun kalıcı olup olmadığıdır. Obezite ameliyatlarından sonra görülen saç dökülmeleri genellikle geçici saç dökülmeleridir. Ama biz 3. 6. ay dolaylarında biyotin takviyesi veya biyoksinli şampuanlarla bu süreci daha rahat atlatmalarını öneriyoruz. Tabii ki obezite hastalığı vücutta aşırı bir yağ birikiminden dolayı hormonal olarak da hem de fiziksel görünüm olarak bireyleri cinsel olarak negatif yönde etkiler. Transit bipartisyon ameliyatı genellikle diyabet hastalarına uyguladığımız metabolik cerrahi prosedürlerinden birisidir. Bu ameliyatın bir bileşeni de midenin küçültülmesi olduğu için biz hastalarımıza genellikle mide küçültme ameliyatında uyguladığımız diyet protokollerini uyguluyoruz. İlk 15 gün sıvı diyet, ikinci 15 gün püre diyeti ve nihayetinde birinci ayda olduğunda artık katı diyet dönemi. Hastanın ek olarak diyabeti veya hipertansiyonu varsa ona göre diyet düzenlemeleri tekrar gözden geçirilmelidir.